Narin!
Tüm ihtimaller değerlendiriliyor. Arama çalışmaları gece gündüz sürüyor. Aile bireyleri de dahil herkesin ifadesi alınıyor. Kayıp Narin'i arama çalışmalarında yeni gelişme yaşandı. Bir şüpheli gözaltına alındı.
Narin! Narin!
Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yaşayan 8 yaşındaki Narin Güran 21 Ağustos'ta Kur'an kursundan çıktı. Fakat bir daha haber alınamadı. Ailesinin ihbarı üzerine AFAD, JAK ve Dicle Üniversitesi arama kurtarma ekipleri tarafından çalışma başlatıldı. Mahalle çevresi, kayalıklar, pamuk ve mısır tarlaları, atıl alanlar, boş evler, ahırlar, su kanalları dahil bölgedeki her yer didik didik arandı. İlçeye giriş çıkış yapan araçlar denetlendi. Fakat küçük kızdan günlerdir haber yok.
Narin'in bulunması için ekipler canla başla bir çalışma yürütüyor. Aslında gelen ihbarlar üzerine hemen hemen her nokta aranıyor. Narin'den bir iz bulabilmek için ekipler canla başla bir çalışma yürütüyor ve şu an derede bir ihbar gelmişti ve o derede kepçelerle bir çalışma yürütüldü. Ekipler dediğim gibi iğneyle kuyu kazar gibi bir çalışma yürütüyor ve şu an burada ekipler çalışmasını sürdürüyor ve sürdürülen bu çalışmalar kapsamında Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'na, Bağlar Merkez Komutanlığı'na ve Merkez Komutanlığı'na bağlı ekiplerin yoğun çalışmaları devam ediyor ve bu yoğun çalışmalar kapsamında jandarma, itfaiye, AFAD herkes elinden gelen tüm gayret ve çabayı gösteriyor.
Küçük kız arama çalışmalarında şimdiye kadar 9 iz köpeği ile 11 bin dönüm alan tarandı. 8'i şüpheli, 58 tanık olmak üzere toplam 66 kişinin ifadesi alındı. Soruşturmada sıcak bir gelişme de yaşandı. Bir şüpheli gözaltına alındı. Peki 8 yaşındaki Narin Güran nerede? Narin'in bir an önce bulunması için Diyarbakır'daki tüm toplu taşıma araçlarına fotoğrafı ve ailenin iletişim bilgileri asıldı. Öte yandan Erzurum'da yaşayan iş insanı Ferit Kaya, Narin'i bulan ya da yerini bildirene 2 milyon lira ödül vereceğini duyurdu.
Narin Güran'ın kaybolması ülkece hepimizi büyük bir üzüntüyle karşı karşıya getirdi. Bundan çok etkilendik. Biz ailece karar verdik. Narin'i canlı bulup getirip ailesine teslim edene 2 milyon ödül koyduk.
Çalışmalarda son durum ne? Detayları Diyarbakır İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Selçuk Yıldırım 24 mikrofonuna konuştu.
Yaklaşık 55 kilometre karelik bir alan içerisinde arama faaliyeti devam ediyor. 12.565 tane köyün giriş ve çıkışlarında olmak üzere araçların kontrolü yapıldı. 32.952 şahıs Bizzat kontrol edildi. Halihazırda zaten 1000'in üstünde komando birliklerimizi geldik. Gene bu arazide mükerrer aramasını yapıyor. Tabii ilk zamanlar aradık. Şimdi daha detaylı, daha ince bir şekilde aradık. 8 şüpheli, 58 tanık olmak üzere 66 tane şahsın ifadesini aldık. Allah nasip ederse Narin'imize yaklaşmaya çok az bir süre kaldı. Çember çok daraldı. Şu anda çok hassas bir noktaya geldik.
Baba Arif Güran kızını kaçıranlara 24 ekranlarından seslendi.
İnanıyorum ki kızım yaşıyor, inanıyorum ki kızım gelecek. Kızımı tutanlar bu dünyada da diğer dünyada da sizin yeriniz olmayacak. Buradan onlara çağrı yapıyorum. Kızımı bırakın. Ne olursa olsun kızımı bırakın. Zaten devlet sizden alacak kızımı.